Kadri Halk TV'de, Halk TV'nin internet sitesinde güzel bir yazı yazmış. Orada darbeci Sisi ile normalleşmek başlığı altında. Orada çok isabetli bir şekilde şunu belirtiyor. Her ne kadar bazı iktidar yanlısı medyada bu yakınlaşmalar Türkiye'nin gücünü gördüler ve sonunda mecburen masaya oturdular şeklinde yansıtılsa da aslında tam tersi oluyor. Yani şöyle oluyor. Ankara Mısır'a siz artık Müslüman kardeşleri terör örgütü olarak görmekten vazgeçin diyemiyor, demiyor. Diyorsa bile bunun karşılığı olmuyor. Ama Mısır'ın siz Müslüman kardeşleri artık barındırmayın sözü belli bir karşılık buluyor. Ve bu anlamda baktığımız zaman Türkiye birçok konuda Mısır ama bunun en semboliği. Dün Ömer Taşpınar çok doğru bir şey söyledi. Erdoğan'ın Sisi ile aynı kareye girmesi daha çok zaman alır. Belki de hiç gerçekleşmeyecek. Ama Türkiye bu normalleşmeyi bir şekilde yapacak. Çünkü bölgenin en önemli stratejik güçlerinden birisi Mısır, bir diğeri İsrail, bir başkası İran. Bir anlamda bakarsak körfez ülkelerinin bütünü. Bunların içerisinde bir tek İran'la arası normal düzeyde seyreden bir Türkiye vardı. Onun dışında hepsiyle sorunlu. Ve bu sorunlar birçok meselede Türkiye'nin karşısına çıktı.